Esselamu Aleyküm değerli izleyiciler. Bugün sizlere yüzyıllar boyunca gizli kalmış büyük bir gerçeği anlatacağım. Bu gerçek Cengiz Han'ın ata yurduna dair. Hepimiz onu Orta Asya'nın fatihi, Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu olarak tanıyoruz. Ancak şu soruya hala net bir yanıt verilmiş değil. Cengiz Han nereden çıktı? Moğolistan mı yoksa bugünkü Kazakistan mı? Kiyan soyundan Börte Cana adında biri çıktı. Bu isim Böri yani kurt anlamına gelir. Eşinin adı Kuamaral'dı. Bu da Kuba Maral yani alageyik demektir. Bu isimler bilinçli şekilde seçilmiş. Kurt ve geyik çift olursa kötülük kaybolur denmiştir. Börte Cana ile Kuamaral Tengiz adındaki bir denizi geçerek Ünen Irmağı'nın kaynağındaki Burkan Dağı'na yerleştiler ve orada Batış Han adındaki çocukları dünyaya geldi şeklinde bir rivayet aktarılmaktadır. Bu anlatımdaki kişi isimlerinin tamamı Türk ve Kazak kültürüne uygundur. Özellikle bu adlar, keçi ve at gibi hayvanlarda sık rastlanan özelliklere işaret eder. Örneğin, atlarda sık görülen bir renk tarlan diye adlandırılır. Erkek kurt tam olgunlaştığında börtelenir. Kazakça'da bu, tay yiyen kurt gibi börtelenmiş şeklinde erkekleri yüceltmek için kullanılır. Ku-a kelimesi ise Kazakça'da beyazla sarı arasındaki açık bir rengi ifade eder ve genellikle kadınlar için akkuvaşa yani açık tenli güzel anlamında kullanılır. Maral ise geyik kelimesinin zarif bir eş anlamlısıdır. Kazaklarda kadınlara kermaral gibi süzülen denilerek benzetme yapılır. Ayrıca erkek çocuklara Börübay, kız çocuklara Akmaral gibi adlar verilmesi bu kültürün hala yaşadığını gösterir. Bu örnekler rivayetteki isimlerin Kazak halkının isim verme geleneğiyle doğrudan bağlantılı olduğunu gösteriyor. Aradan bin yıl geçmiş olsa da bu benzerlikler tesadüf değil. Bu da demektir ki Cengiz Han'ın geldiği etnisite ile bugünkü Kazaklar arasında doğrudan biyolojik, etnografik ve etnolinguistik, daha da neti etnoantroponimik bir bağ vardır. Bu da inkar edilemez tarihi bir gerçektir. Şimdi metinde geçen yer adlarına bakalım. Tengiz adlı deniz olarak bahsedilen bu su kütlesi diğer tarihi kaynaklarda da geçmekte. Biz önceki çalışmalarımızda bu akvatoryayı Hazar Denizi, Kaspi olarak tanımlamıştık. İlk olarak Tengiz kelimesi eski Türkçedeki deniz kelimesinden türemiştir. Bu bilgi bize Türk Dili Sözlüğü ve Camiut Tevarih gibi eserlerden ulaşır. Mesela Oğuz Han'ın oğullarından birinin adı Tengiz Han idi. Yani tarihi belgelerde geçen bu büyük su kütlesi Türk halklarının yurdunda bulunduğu ve bu yüzden Türkçe ad verildiği tartışmasızdır.
İkinci olarak Hazar Denizi'nin Kafkasya kıyılarında Alan adında bir etniste yaşamıştır. Börte Cana'nın soyu Alan Kava'dan gelmektedir. Bu durumda etnonim, halk ismi ile kişisel ad arasında bir bağ vardır. Kazak sözlü geleneğinde ata, baba, ana, kava olarak geçer. Mesela ata baba, kava ana gibi. Bu açıdan bakıldığında Alan Kava ismi, Alan halkından gelen anne anlamına gelir. Bu da demektir ki Börte Cana ve Kuamaral, Hazar'ın Kafkas tarafındaki alan bölgesinden doğuya, bugünkü Kazakistan topraklarına doğru geçmişlerdir. Sosyalist Sovyetler Birliği döneminde oluşturulan görüşe göre Alanlar Osetlerin atası sayılır. Ancak gerçekte Kafkasya'daki Karaçaylar ve Balkarlar kendilerini Alanların torunları olarak görürler ve bu tarihi kimlik onlar için tartışmasız kabul edilen bir değerdir. Tersine Osetlerin kendileri Alanlarla bağ kurmazlar. Bu da Sosyalist Sovyetler Birliği tarihçilerinin ürettiği, belgelere dayanmayan, tamamen uydurma bir kurgu olduğunu açıkça gösterir. Burkan Dağı, Buerhan Şan ismine gelince, bu dağ günümüzde Kazakistan'ın güneydoğusunda, Yarkent ilçesi sınırları içerisinde yer almaktadır. Bu bilgi, atalarının izini Moğolistan'dan sürmeye alışmış bazı araştırmacılar için şaşırtıcı olabilir. Ancak tarihi gerçeklik tam da budur. Moğolistan topraklarında geçmişte de, şimdi de, hatta hiçbir dönemde Burkan adında bir dağ olmamıştır. Bunu yalnızca biz değil, Camiut Tevarih adlı eseri Rusça'ya çeviren Sosyalist Sovyetler Birliği Bilimler Akademisi'nin tarihçileri de açık bir biçimde belirtmiştir. Eserin çeşitli ciltlerine eklenen yorumlarda Burkan adının Hentey Dağı ile ilişkilendirilmesinin yalnızca bir tahmin olduğu ve tarihi bir karşılığının bulunmadığı vurgulanmaktadır. Gerçekte bizler, tarihi belgelerle sabit olan doğrular yerine sömürgeci anlayışın yönlendirdiği asılsız varsayımlara inandırıldık. Nitekim bu varsayımın kökeninde Sovyet tarihçilerinin Burkan muhtemelen bugünkü Hentey Dağı olabilir şeklindeki spekülatif önerisi yer alıyordu. Ne var ki bu öneri zamanla kesin bilgiymiş gibi aktarıldı ve yaygınlaştı. Oysa Cengiz Han döneminde yaşamış, Möngke Kağan zamanında Tarihi Cihangüşa, Dünyanın Fatihinin Tarihi adlı eserini kaleme almış ordu tarihçisi Atamelik Cüveyni, Cengiz Han'ın Karakurum merkezini, Koylık, Almalık ve Altınemel şehirlerini içine alan dairesel bir bölgenin tam merkezine konumlandırmıştır. Üstelik bunu matematiksel ve topografik kanıtlarla ispatlamıştır. Yine batılı seyyahlar Plano Carpini ve William Rubruck'un seyahatnamelerine göre Cengiz Han'ın atayurdu ve Karakurum'un konumu Balkaş Alaköl Havzası'nın güneyindeki dağlık bölgede yer almaktaydı.
Kubilay Han'ın sarayında uzun yıllar görev yapan Venedikli gezgin Marco Polo da hatıralarında Karakurum'un Hazar Denizi'nin doğusunda, Fergana bölgesinin kuzeyine denk gelen coğrafyada yer aldığını açıkça ifade etmektedir. Büyük tarihçi Kurban Ali Halidi El-Naymani bu konuda daha da net ve detaylı bilgiler aktarmaktadır. Onun yazdıklarına göre Karakurum şehri, Esik adlı gölün çıkış noktasında yer almaktadır. Bu şehir daha sonraları büyük bir sel felaketiyle yok olmuştur. Söz konusu yer Türkistan bölgesinde Ulu Yurt olarak bilinen bir mevkide bulunmakta ve burada Padişahlar Mezarlığı adı verilen büyük bir anıt mezarlık yer almaktadır. Metinde geçen Dahmay Şahan ifadesi, yani Padişahlar Mezarlığı, bu bölgenin tarihi önemini daha da vurgulamaktadır. Çünkü bu yer, dünyaca ünlü Altın Adam'ın bulunduğu Esik Kurganı'nın olduğu bölgedir. Bu da demek oluyor ki Cengiz Han'ın ata yurdu, bugünkü Kazakistan sınırları içerisindeki Jetisu bölgesinde tarihi Mogolistan coğrafyasındadır. Bu artık tarihi belgelerle sabit bir gerçektir. Tarihi kaynaklar bu bölgede halk arasında Karakurum olarak bilinen üç farklı şehir veya kağanlık merkezi olduğunu belirtmektedir. Cengiz Han'ın hanedana ait ana otağı, yani Büyük Saray. Önce Kerait hükümdarı Ong Han'a, sonra da Cengiz Han'a, yani tüm Alaş halkına başkentlik yapan Beşbalık şehri. Ögedey Kağan tarafından kurulan Ordu Balık şehri. Görünüşe göre bunların ilki, yani Büyük Han Otağı'nın yer aldığı şehir, gerçek Karakurum'dur. Çince yazılmış belgelerde bu bölge Çıgu, Çıkı olarak anılmaktadır. Bu kelime eski Türkçe'de çıkış yeri anlamına gelir ve Esik kelimesiyle örtüşmektedir. Bu da günümüzdeki Almatı bölgesinin kadim zamanlarda bir merkez, bir başkent, bir kutsal coğrafya olduğunu göstermektedir. Ayrıca Vatikan'a ait bir ortaçağ haritasında da Karakurum şehrinin Balkaş Gölü'nün güneyinde tam bu bölgede yer aldığı işaretlenmiştir. Bu bilgiler zamanı, halkı, dili, dini birbirinden tamamen farklı olan yazarlar tarafından farklı coğrafyalarda kaleme alınmıştır. Dolayısıyla bu yazarların birbirini tekrar etmesi, hatta önceden anlaşarak aynı yanlış bilgileri vermesi mümkün değildir. Bu da demektir ki Cengiz Han'ın ata yurdu ve hanedanı için hem siyasi hem de kültürel bir merkez olan Karakurum şehri, bugünkü Kazakistan topraklarında yani Jetisu bölgesinde yer almaktadır. Bu artık tarihi bir gerçektir. O halde Burkan Dağı'nın da Jetisu topraklarında yer aldığı kesindir. Çünkü Burkan Dağı da tıpkı Karakurum gibi Cengiz Han'ın ata yurdunda, ulusun başkentinin bulunduğu bölgededir. Şimdi de Önen'in coğrafi konumuna bakalım. Önen'in de yukarıda belirtilen bölgelerle aynı coğrafyada yer aldığı açıkça ortadadır. Orijinal tarihi belgelere göre Önen Nehri çevresinde Kulca, Narat, Şatı, Burkan, Türgen, Şarin, Şargın, Karkara, Kapşagay, Zeren Kapşagay gibi yerleşim yerleri mevcuttu.
Bunların tamamı İle Nehri çevresindeki bölgelerdir. Yani bu bilgiler bize Önen'in aslında İle Nehri'nin diğer adı olduğunu göstermektedir. Ayrıca bu bölgenin eski kaynaklarda İleti olarak da anıldığı ve suyun doğudan batıya doğru aktığı da belirtilmiştir. Bu, Rubruck ve Plano Carpini gibi batılı seyyahların gözlemlerinde de geçmektedir. Tüm bu veriler, Önen Nehri'nin Doğu Asya'daki Onon değil, Orta Asya'daki İle Nehri olduğunu kanıtlamaktadır. Yukarıda yapılan karşılaştırmalı coğrafi analizler, topografik ve hidrografik veriler bunu açıkça ortaya koymaktadır. Peki o zaman şu soruyu soralım. Bu tarihi gerçek neden gizlendi? Cevap çok açık. Çünkü sömürgeci güçler Türk tarihini parçalamak istediler. Cengiz Han'ı Türk dünyasından koparmak için büyük bir çarpıtma uyguladılar. Ama bugün belgeler konuşuyor. Tarih yeniden yazılıyor. Cengiz Han'ın atayurdu, Türklerin yurdu, Kazak topraklarıdır. Eğer bu gerçeğin daha çok kişiye ulaşmasını istiyorsanız kanalımıza abone olun, videoyu beğenin ve paylaşın, yorumlara yazın. Gerçek tarih şimdi ortaya çıkıyor. Tarihi galipler yazar ama hakikat sonsuza dek yaşar.